Bitince seslenin.
Adım Veysel. Sahildeki çatışmayı araştırıyorum. Sizinle konuşmak istedim.
Polis misin?
Evet. Bir dakika, bir dakika. Yanlış anladın. Öyle sandığın gibi polis değilim. Ben sadece kötü polisleri yakalarım. Meleğin ölümüne neden olan polisler mesela. Benim işim onlarla. Senle değil.
Ne oldu?
Yok bir şey, git.
Ne istiyorsun?
Seninle aynı şeyi. Rıza'yı. İntikam almak istemiyor musun? İkimizin de canını yaktılar. Yalan mı?
Bak. O adamlar yüzünden benim kızım öldü. Bunun altından bir numara çıkarsa önce seni yakarım.
Merak etme. Dediklerimi yap, yeter. Gerisi benim işim. Zamanı geldiğinde sana söyleyeceğim ifadeyi polise vereceksin. Noktasını, virgülünü değiştirmeden. Rıza'nın da ekibinin de sonu olacak ifade. Bana güven.
Niye güveneyim sana? Elini kolunu sallayarak buraya geliyorsun. Amacımız aynı diyorsun. Bana akıl veriyorsun. Niye yapıyorsun? Nereden bileceğim?
Derdin Rıza'yla değil mi?
Seni Rıza'nın göndermediğini nereden bileceğim? Madem o kadar büyük konuşuyorsun ispat et.
Nasıl?
Beni buradan çıkart.
Nasıl?
Bilmem. Sen bir yolunu bul. Ben de sana yardım edeyim. Gardiyan, görüşme bitti.